Evet arkadaşlar, hepiniz Ayaz sunucusunun yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün balıkçılık eventi var. Oltamızı ve kılavuzumuzu kaptık. Geldik. Ama tabii ki şey almayı unuttuk. Balıkçılık, solucan, küre falan filan. Öyle fazla da şey yok, lan yok. Şey karışık. Dedi. Envanter karışık. Şimdi event'e başlayacağız. Daha sonra event başladı. Biz de başlayacağız inşallah. Tabii ufaktan bir geç kaldık. Yetişemedik. Ya kasılıyorduk. İndik depoya indik. Depodan çıktık. Satılacakları sattık falan. Şöyle ilk oltamızı atalım bir bakalım. Bir şey takıldı. Ne olduğu belli değil. Bir daha atalım ikinciyi. Mini balık. Hadi bakalım. Ya ben normalde bunu video dışındayken çatı çatı tutuyorum. Ama iş videoya gelince yine bir şey takıldı belli değil dedi. Ama videoya geldiği zaman ne oluyorsa artık elimin ayarı mı kaçıyor, balık mı kaçıyor? Ne oluyorsa bir şey oluyor, yakalayamıyorum. Bak şöyle bir tuttuk. Olmadı. Şimdi bir daha atalım. Ringa dedi. Ya en azından şöyle bir tane sizle beraber tutmak istiyorum. Şöyle, evet, altın balık yapma sandığı dedi. Şimdi şöyle ben bilgiyi açıyorum. Bilgi burada açık. Şöyle şu köşede kalıyor. Evet, şurada kostüm bitti, silah fişi bitti. Onları yenileyeceğiz. Sonra bir daha sürgüne çıkacağız. Evet, envanterde yer yok dedi. Neyse, bu şekilde devam edeceğiz. Ben ayarlayayım. Envanteri de düzenlerim. Evet arkadaşlar, balık etkinliğinin bitmesine daha 2 saat var. Yani henüz 2 saat oldu ama şöyle ben biraz envanteri boşalttım. Şöyle 800, 200, 400, 480 oynamalık var. Oynayacağım biraz artık. Parmaklar yoruldu. Bir tane de deluxe'um var. Şöyle ilkini yine beraber oynayalım. Geçenden alışkınız zaten neyi nereye koyacağımızdan. Belli bir şey belirledik. Çizelge belirledik. Şöyle. Şu boşa gidiyor. Bunu koyacağım. Hayır. Şöyle bir tane de L istiyorum. Normal yeşil renk. Ters L istemiyorum ama. Yani her türlü bu geldi mesela. Orta aldık. Yani Deluxe'ü sadece büyük alabileceğimden emin olduklarıma kullanacağım. Yani böyle tek de gelip oturursa.
Evet arkadaşlar, sesle alakalı çok ufak bir sıkıntı oldu. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi şu Deluxe'ü hepsi tekte oturursa kullanacağım. Yani bir kare gelirse diyecektim Deluxe kullanacağım. Evet şöyle büyük alalım. Zaten bir tane vardı elimizde. Ben böyle oynayayım. Yani böyle tek tek size de gösterip sizi de sıkmayayım, bunaltmayayım. Yani bu şekilde yapıyorum. Oynadıktan sonra en son elimizde ne var ne yok bakarız hep beraber.
Evet arkadaşlar, şöyle mutlu sona geldik. Bu son oynamamız. 10 tane kaldı. Yani bunu yapacağız büyük ihtimal. Şu anda 4 hamledeyiz. Bunu yapacağız. Bundan sonrakiler için bir mucize gerekli. Ya bunun için de tabii ki öyle de. Bunu şöyle bırakıp 2 tane Z almak istiyorum. Ya bari bunu ver yani. Tam büyük verdin. Evet. <clears throat> Yani tekte Z gelmesi lazım. Gelmedi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Daha balık devam ediyorken ben bunu tutarım. Hemen. Ona göre oynarız. Şimdi ne yaptık? Şöyle bir bakalım. Yani şöyle şu kadar oldu. Ben bir sayayım kaç açım olduğunu. Ondan sonra geleyim tekrardan. Evet, toplamda 71 açım şey elde etmişiz. Ya ben kaşla göz arasında ne oldu da loncaya girdim ya. Balık oynarken herhalde istek attı. Vallahi şimdi fark ettim ya. Ya arkadaş. Ben loncaya girmiyorum. Bu adamlar beni loncaya almaya çalışıyorlar. Yani şu an için lonca düşünmüyorum. Daha ilerleyen zamanlarda olabilir. Bunun şeyi depodaydı. Altın balığı. Altın balık nereden çıktı ya? Oltası. Şöyle bir yer açalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Bunu al, nereye gitti bu? Şöyle basayım. Tabii solucan yok. Neyse, solucan alırız. 20 tane. Zaten biraz kasıyor bilgisayar. Ya oyun. Şöyle bir beşli alsam acaba. Yani çıkar mı, denk gelir mi?
Tabii olta istiyor. Şöyle bir atalım. Hemen beraber bir bakalım ne var ne yok. Yani tekte de yabı yengeci gelmez ama yani. Yani gir içeri gir ya, şuradan geç. Evet, vuramadık. Zaten vursaydık yani kendime şaşırdım. Bir daha attık. Yani oltaya ne geldiği çok da bir önemi yok benim için. Ya bu da gitti. Hemen inbin yapalım hızlıca. Bir daha vurduk. Üzerinde vuruyorum bazen, oyunda da var bir anormallik yani, saymıyor. Ve 5 tane aldım. Hiç şey yapmayacağım, uzatmayacağım, hemen o 5 taneyi deneyip şuraya bir tane Z getirmek istiyorum. Ama şimdi ben deniyorum ya, yani bir de video çekiyorum. Bu buraya hayatta gelmez diyecek ama beni dinledi. Neyse, bir tane de orta buradan aldık. Kaç açımdı? Valla unuttum kaç açım olduğunu ama işte bir iki daha ekleyin işte o açım sayısına kaçsa. Ben pazara bir bakayım şu an piyasanın durumu nedir ama çok yükseldiğini sanmıyorum çünkü event olduğu için bayağı bir düşmüştü. Bunları hala ne yapacağıma karar vermedim. Bir yan çarda, yani bunun Sura'nın yan çarında biriktiriyorum. Geçen tuttuklarım da orada duruyor. Bunları da oraya atarım büyük ihtimal. Yani şu an için ne yapacağıma karar verirsem ona göre artık duruma göre bakarız. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız şeklinde. Bunu da koyalım. Solucanı da atalım. Yani bu şekilde zaten şimdi kasılmaya çıkacağız geri. Bugünkü günlük hediyelerde bekçiler tılsımı varmış 3 günlük. Şuradan şöyle size de göstereyim. Şuradan günlük hediye alıyoruz. Bunu bugün aldığımız zaman bekçiler tılsımı veriyormuş. O yüzden her şeyimi ayarladıktan sonra alacağım ki yani gün ne kadar çok olursa benim için o kadar iyi. Çünkü belli bir tılsımımız yok. Aynen bakayım, pazarda haberleşiriz.
Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Tabii siz bu videoyu devam olarak izleyeceksiniz ama gördüğünüz gibi şu an 95 level olduk. Biraz uzun sürdü. İlk önce şamanla beraber kasıyorduk. Ondan sonra şamanı bıraktık, kendimiz kasıldık ve 95 level olmayı başardık. Envanter biraz karışık. Şimdi ne yapacağız bugün? Geçen balık etkinliği vardı, ona katılmıştık.
Sürgünde kendi kasılırken okeylerimiz oldu. Şöyle bir 38 tane gümüş okeyimiz var. Ayrıyetten 174 tane de bu kar tanesi etkinliği vardı. Onun sandığı var. Ya bunlardan çok yapamadık. Genellikle grup olarak kasıldık. Ola ola bu kadar oldu yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi biraz sandık açacağız. Bir 38 tane gümüş okey açacağım. Bir 24 tane de hani düz 150 olsun burası. Kar sandığı açacağım. Biraz da altın balık sandığı açacağız. Onlar yan çarda. Onları en son aktaracağım. Aktarıp açacağım. Şöyle gümüş okeylerden başlayalım. Ya inşallah metal tek isteğimiz tabii ki de. Şöyle şurayı büyütelim. Şunu da şöyle çekelim gözüküyor olsun. Şöyle Bismillah diyoruz. Süs taşı müthiş. Tecrübe puanı 10 numara. Yang, Yang, Yang. Core Draconus normal. Yang. Büyülü metal çok güzel. Şöyle bir, yani şöyle dursun. Neyse karışmasın. Kor soylu iyi. Kor normal. Tecrübe. Kor. Bilgelik iksiri. Ya en azından şöyle bir Razador yumurtası falan çıksa o da olur. Mavi inci, mavi inci. Tecrübe puanı, yang, yang, ışınlanma izi, kor, Razador. Oğlum keşke başka bir şey isteseydim ya. Şöyle yang, yang. Yine kork. Bir soylu daha, bir Razador daha. Şimdi malum petimiz yok. Bir kor daha çıktı. Bilgelik. Bir Razador daha. Yani işte idare eder. En azından bir tane büyülü metal alabildik. Ya bunlar pazarda 1 M 1.5 M satılıyor yani. 30 tanesi 30 M yapar. Çok bir getirisi yok. En azından metalimiz çıktı. Yarın öbür gün lazım olacak. Şimdi Titan işine giriyoruz inşallah. Razadorlarımız var. Bunları bilmiyorum ama açarım büyük ihtimal. Korlarımız var. Korlarımıza bakarız ne durumdayız diye. Şu an bir envanteri düzenleyelim. Şu sandıklara bir bakalım. Sandıklardan sonra devam edelim. Şimdi bu kar tanesi sandıkları bayağı bir yer kaplıyor. Yani ve tek tek çıkıyor. Bununla alakalı forumda yazıyordu hani saldırı markaları tek tek çıkıyor üstüne eklenecek gibi falan. Acaba oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama şöyle bir bismillah deyip denemek istiyorum. Şöyle ilkini açtık. Zihin taşı, kutsama, B'li, savunma markası, saldırı iksiri, Zihin taşı. Zihin taşı. Hız iksiri. Saldırı. Yağma kartı. O yağma kartından vardı zaten. Bir kutsama daha. Zihin taşı. Zihin taşı. Bundan da arttırma ve efsun çıkabiliyor. Ha, onları istiyor. Bir de küçük kutsama çıkıyor. Onlardan istiyoruz. Zihin taşı. Ama zihin taşı çıkıp durmasın yani. Kutsama. Nesne efsunla. Heh, şimdi oldu. Hadi bir de şöyle arttırma falan ver yanına. Kutsama. Şöyle 150 son 4. Küçük kutsama. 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 Hız iksiri. Kutsama. Ya bu kutsamaları kullanacağız büyük ihtimal. Şimdi rüzgarlı item alıyoruz. Artı 0, artı 1 falan. Onları kullanırız. 19 tane. Başka bir işimiz yok zaten. Ben şimdi altın balık sandıklarını da toparlayayım. Envanteri de boşaltayım geleyim. Ama şöyle şu korları da açalım beraber. Bunlar yontulmuş, işlenmemiş, işlenmemiş. Bundan çok bir şey çıkmadı. İşlenmemişle ender arasında bir şey çıkıyormuş. Vurduk ender safir. Ha, yakut ver bari. Yontulmuş yeşil. Şöyle bir bakalım. Burası altyapısı oldu. Yakut idare eder. Buradan belki bir şeyler olur. Buradan. Bunları da bir ara atarız beraber. Çünkü biraz para lazım. Simyaları yapmaya başlıyoruz. İtem alıyoruz. Ben altın balık sandıklarını ayarlayayım. Şunları atmıyor. Bunları satalım. Altın balık sandıklarını ayarlayayım. Ondan sonra hemen geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi altın balıkları ayarladım. 30 açım kadar var. Şöyle 15 tane 30 açım yapıyor. Bunları açacağız. Bunlardan ne istiyoruz? Aslında bunlardan çok da bir şey istemiyoruz öyle. Nesne olabilir. Kahramanlık olabilir bir günlük. Hani map'e gideriz, en azından işimizi görür. Öyle ahım şahım da çok bir şeyimiz yok aslında. Şimdi ben o zihin taşlarını da açtım. Bir tane artı 3 şey çıktı. Hız taşı çıktı. Ben taşın adını unuttum ya. Artık sürgünde dura dura. Ondan sonra her şeyi unuttuk yani neyin ne olduğunu. Şöyle bir ilk baştan başlayalım. Bir bismillah diyelim bakalım. Haydi ya Allah. Yok. Çok güzel. Kahramanlık madalyası tek de. Ya aslında ben bunu bunun için de açıyordum ama şimdi bundan ikinci, üçüncü çıkarsa yazık olacak. Neyse yapacak bir şey yok, açalım yani. Şöyle delici, havai fişek. Aslında evet, delici kritik de istiyorum. Ejderha madalyası çok da lazım değil. Kuşak olabilir. Kuşağımız yok çünkü, maymun yumurtası. Satarız, bakarız kaç paraymış. Zen fasulyesi, zen fasulyesi para ediyor. Siyah at.
Kara Yağız yani. Lider kitabı. Delici. Nesne. Heh. Mesela bundan çık yani. Kritik bundan çık. Saldırı iksiri. Zen. Güzel. Zenler en son 4-5 M'di tanesi. Kutsama küresi 50 hep. Yani en azından bir 50 hepten kurtulduk. Tecrübe, ejderha madalyası. Yang, yang. Cesaret pelerini. Yani Zen, topaç, siyah at, kritik, kritik, kutsama, hız iksiri. İyi yani güzel. En azından kahramanlık madalyası bir tane çıktı. Neye bindik? Karayağız'a bindik. Neyse binelim, bir şey olmaz. Şu an yan çarlar full artık şey oldu yani. Doldu taştı. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi şu simyalarımızı bir atalım. Biraz da para da bitmeye başladı. En azından antika mantika çıkarsa pazara atarız. Neyse. Bu da böyle olsun. Bu video biraz geç geldi. Çünkü sürgündeydik yani 95'e kasıyorduk. O yüzden bir hafta falan oldu önceki videodan. Aslında haftada bir atıyoruz ama daha da hızlanacak inşallah. Şimdi ormana çıkacağız, map'e çıkacağız. Yapacağımız planlar var. O doğrultuda daha da sıklaşmaya, daha sık görüşmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ya bunlar ücretsiz şeyler, sizden para almıyorlar. Hani öyle de bir şey olsun, hani demeyin yani bundan benden para alırlar falan diye. Öyle bir şey yok. Dediğim gibi kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yani yeni açılan bir kanalız. Yeni video yükleyen bir kanalız. Çoğu eksiklerimiz var. Evet, ben bunun farkındayım. Kimi videoda ses kötü geliyor, kimi videoda ekran donuyor. Hani bunların hepsini çözeceğiz. Bunları yavaş yavaş, hani şimdi ben hem video çekmeye çalışıyorum, hem edit yapmaya çalışıyorum. Bunlarda da acemiyim henüz. O yüzden zamanla gelişecek yani, ama siz desteklerinizi esirgemeyin. Hepinize teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.